Merhaba dostlar, Bir Tek Bir Banko kanalına hoş geldiniz. Yarın 4 Kasım'da Ankara'da yapılacak ikinci altılı ganyan hakkındaki görüşlerimi sizle paylaşacağım. Özellikle bugün İstanbul koşularında çim koşularının kum piste alınmasından dolayı birçok kişi mağdur oldu. Biz de videomuzu, çalışmalarımızı akşamdan yaptığımız için hani pist değişikliği olacağını tahmin edemedik. İnanın aklıma da gelmedi. Özellikle ilk koşuda mesela Tuğtekin grupta kazanma ihtimali en son olan safkanken kum piste alınınca en şanslı hale geldi. Böyle bir tuhaflık oldu. Yine mesela son ayakta size banko önerdiğim ata karşılık sadece bir tane rakip önermiştim. Üstelik kumcu olmasına rağmen önerdiğim rakip kazandı. Zaten tek rakip olarak görüyordum. Mesela kum piste alınacağını önceden bilsek onu banko bırakırdık gibi gibi gibi. Kısacası uzar gider. Ondan dolayı yarınki Ankara koşularına çalışırken özellikle ilk olarak hava durumuna baktım, yağmur var mı diye. Yarın Ankara'da güzel bir hava var. Çim koşuları muhtemelen çimde yapılacak. Herhangi bir sorun yok. O yüzden yarın en azından böyle bir sorunla karşılaşmayacağız. Altılı Ganyan'ın ilk ayağına bakacak olursak arkadaşlar, saat 15'te başlıyor. 1900 metre çimde yapılacak handikap 15 mücadele. Arap safkanlar katılıyor buna. Araplara ait bir yarış. Bu yarıştaki benim favorim 8 numaralı bir matra olacak. İstanbul'daki son sentetik koşusunda çok zorlu bir grupta çok harika bir ikincilik elde etti. Aslında kazanacağı koşuyu kaybetti diyebilirim. Sebebi de hani burada en azından geçildiği safkan gibi aşırı böyle öldürücü sprinti olan bir safkan bulunmuyor. Orada Bonjour Semavi olmasaydı muhtemelen kazanacaktı. Ayrıca viraj dönülürken de Selda Hanım'dı galiba. Ondan yediği tampon var. Yani aksiyonunu da biraz etkiledi. Aradan çıkması zorlaştı. Ona rağmen ikinciliği çok başarılı ve özellikle size şunu tavsiye ederim. Hani bir matranın o koşuda koştuğu rakiplerini sırasıyla inceleyin arkadaşlar. Birincilikten altıncılığa kadar bütün safkanlara bakın. Hemen hemen hepsi daha sonraki koştuğu koşuları ya kazandılar ya yine zorlu gruplarda çok başarılı plaseler yaptılar. Yani o günkü gruptaki atların hepsinin formda olduğunu görüyoruz. O yüzden muhtemelen yarın bir matra bu koşunun temposu da ona benzer şekilde olacağından dolayı muhtemelen kazanacak diye düşünüyorum. Ama burada özellikle çim koşularındaki başarılı performansından dolayı 2 numaralı Kanarhan'ı da kuponlarımıza sigorta niyetine yazacağız. Yani ilk ayak 8-2 şeklinde geçeceğiz.
Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geldiğimizde yine handikap 15 mücadele var. Bu defa 3 yaşlı İngilizlere ait bu koşu. Buradaki benim favorim, ağır favorim hatta. Yarın da belki bilmiyorum o şekilde çıkabilir. Final Song olacak. Kurtellerin atı zaten. Ara verdikten sonra tekrar döndüğünde etkileyici bir birincilik elde etti. Handikap puanı olarak da zaten diğerlerinden fazla olduğu hemen göze çarpıyor. Belli bir kalite farkı var arkadaşlar. Üzerindeki apranti de güvenilir. Kadir Demirel. %10'un üzerinde kazanma oranı var. Kurtellerin güvendiği bir apranti. 4 numaralı Rolling Thunder özellikle eşkal olarak çok beğendiğim bir at. Hani böyle bakmaya kıyamazsınız denilecek kadar güzel bir eşkali olan bir at. Ama tek bir sıkıntısı var. Biraz ağır kanlı bir hayvan. Hani ritmini zor buluyor. Aslında kilo olarak da sanki biraz fazlası da var gibi. Son kum yarışında gerçekten çok başarılı bir ikincilik elde etti. Hani bu gruba fazlasıyla yeter. Yarın için 1500 metre mesafe yine aynı şartlar mevcut. Hani buradaki rakiplerini de düşünürsek yarınki koşunun derecesi 1.35'lerde bitecek gibi. O zaman 1.34 yapmıştı. Kilo almış biraz. Yani 1.35'i çok rahat yapacağı için buradaki ikinci şansı Rolling Thunder'a veriyorum. Üçüncü olarak da arkadaşlar 8 numaralı Onyekuru. O da ara verdikten sonra tekrar döndüğünde başarılı bir ikincilik elde etti. O gün için kazanan Great Disaster'a belki yapacağı bir şey yoktu ama son yarışı açıp izlerseniz yarış içerisinde bir sürü talihsizlikler yaşadı. 1.29'la bitirdiği yarışı hani belki de 1.28'e yakın bir dereceyle bitirebilirdi. Aradan sonra başarılı bir ikincilik. Yarın için burada çok şanslı olacağını düşünüyorum. İkinci ayakta benim sıralamam 1, 4, 8 şeklinde olacak. Altının üçüncü ayağına geldiğimizde kısa vade 6 Araplara mahsus koşuyla karşılaşıyoruz. Mesafe yine 1500 metrede yapılacak. Buradaki favorim zaten handikap puanıyla da kalitesiyle de her türlü bu grupta favori olmayı hak eden Katan olacak. Yarın yarışın temposunu belirleyecek muhtemelen. Diğer yarışlara tempo veren bir taneme ise Müslüm Çelik biniyor. Yani iki kardeşin çekişmesi gibi olacak. Bir tanemi burada mecburen yazmamız gerekecek. Çünkü hani özellikle beraber koştukları koşularda Ahmet Çelik biraz abilik yapıyor gibi hissediyorum ben. Hani burada belki de bir tanemin bile tempo vermesine müsaade edip hemen arkasında gidebilir. Katan orada durduğu sürece diğerleri Katan'ı geçmez. Bir tanem fark açar. Belki de yarışı bitirir. Yani o yüzden bir tanem de kuponlarımız da olmalı.
Daha sonrasında startta kalmadığı sürece 4 numaralı Tumbul Çiçeği bu gruba hayli hayli geçer. Onun da problemleri var. Kaybet yavrusu. Yarın da Mehmet Akyavuz üzerinde. Son olarak da arkadaşlar hani son koşusunda mesafe kaynaklı sorun yaşadığını düşündüğüm Özbatu'yu eklediğimiz zaman bu gruba geçeriz diye düşünüyorum. Sıralamam 1, 5, 4, 9 şeklinde olacak. Yeri olanlar, içine sinmeyenler buradan birkaç at daha ekleyebilirler. Ben bu 4 atın yeterli geleceğini düşündüm şahsen. Altılı Ganyan'ın 4. ayağına geldiğimizde arkadaşlar iki yaşlı İngilizlere ait maiden mücadeleyle karşılaşıyoruz. Burada ilk yarışını çok beğendiğim 6 numaralı Kaytı Hanım'ı sizlere banko olarak öneriyorum. Yarın ne kadar tercih edilir bilmiyorum ama birinci at olacağı kesindir. Üzerinde de Ahmet Çelik var. Her ne kadar yıldızımız barışmasa da. Kaytı Hanım'ın ilk koşusunda özellikle geçildiği safkan Havalı Kız daha sonraki koşusunu da kazandı. Yani iyi bir ata geçildi. Yarın bu gruptaki diğer safkanları geçebilecek güce kesinlikle sahip. Bir de şöyle bir düşüncem var arkadaşlar. Onu da sizinle paylaşayım. Kuponları özellikle erken yatırmayacak arkadaşlara söylüyorum bunu. Büyük ihtimalle 4 numaralı Haydi Ayşe yarın için koşudan çıkarılacaktır. Çünkü üzerindeki Halil Köse pek at binen bir apranti değil. Altılı ganyan kurallarına göre de ekürüsünü yazdığımız zaman AGF kazandığı anda bizim kupon kazançlı sayılacak. Yani yarın için mesela 6 numaralı Kaytan'ın ben kazanacağını biliyorum ama son dakikada eğer kupon yaparsanız ve ekürü çıkarsa 7 numarayı tek atarak kuponu yatırabilirsiniz. Çünkü 7 de kazansa sizin zaten yazdığınız için tutmuş oluyor. 6 kazanırsa da ekürüsü çıktığı için 7 de kazançlı sayılacak olduğundan dolayı sizin kuponunuz yine tutuyor. Yani tek atla 2 at yazmış gibi olacak. Tabii ki koşudan çıkmazsa 6 numaralı Kaytı Hanım'ı doğrudan tek olarak bırakabiliriz. Altılı Ganyan'ın 5. ayağına geldiğimizde 5. ayak biraz karışık bir koşu. Burada sanki kalite farkı varmış gibi görünmesine rağmen hani koştukları koşularla pek umut vermeyen safkanlar var. Değişik form durumları gösteriyorlar. 3 numaralı Lucky Foot hani ne olursa olsun burada yine favori olmayı hak ediyor. Yine üzerinde Ahmet Çelik var. Nasıl koşar, ne yapar tam olarak kestiremesek de hani kalite kalitedir deyip ilk sıradan yazıyoruz. 1 numaralı Legend of Love özellikle üzerindeki apranti çok çabalayacaktır. Bursa'daki yarış derecesine aldanmamak lazım. O pistte güzel bir dereceyle kazandı. Hani normal zamandaki 1.29'lara falan bedeldir. Geçtiği atlar da öyle az atlar değil. Burada ikinci şansı almayı hak ediyor.
6 numaralı Can Doyut Mehmet Akyavuz'la yazılır arkadaşlar. Daha önce zaten bunları geçmişliği var. 5 numaralı Popular City bu grupta iş yapar, yazılır. 8 numaralı Blonde Diamond özellikle çalışmaları ve hani bu koşuda bir terslik olacağını düşündüğümden dolayı özellikle yazmanızı öneriyorum yeri olanlar için. Son olarak da 7 numaralı Sin. Hani ben atın zaten gücünün yetebileceğine inanıyorum da. Ayrıca böyle çeliklerin bir arada koştuğu koşularda hani birini dışarıda bıraksanız sanki diğeri kazanıyor gibi bir şanssızlık yaşatıyorlar. 2 numaralı Budika daha sonrasında şans verdiğim safkandır. Yeri olanlar onu da ekleyebilir arkadaşlar. Kısacası bu koşudaki sıralamamız 3, 1, 6, 5, 8, 7, daha sonra 2 şeklinde. Dışarıda sadece Sesil Hanım kalıyor. Dediğim gibi takdir sizin. Hani ben burada gelme ihtimalini çok zayıf görüyorum. Altılı Ganyan yarın için şartlı 19 koşuyla tamamlanıyor. 3 yaşlı İngilizler için 1600 çimde yapılacak koşuya kazanma özürlü, meydenden çıkamamış atlar katılıyor. Burada ön plana çıkan birkaç tane safkan var. Az atla geçebileceğimiz bir yer diye düşünüyorum. Hani çok büyük bir form sıçraması yaşamazlarsa bu 4 at yeterlidir buraya. 7 numaralı Batıhanlı özellikle ilk startında kendisinden çok çok tecrübeli atları geçerek başarılı bir ikincilik elde etti. Hani öndeki kazanan atla aradaki farka bakmamak lazım. O at zaten buradaki gruptakilerine de ona benzer bir fark atabilecek yeteneğe sahip bir attı. Burada Batıhanlı bizim ilk tercihimiz olacak. 10 numaralı King the Glorious yarın Ercan Çankaya ile çok şanslı olacak diye düşünüyorum. Orijin olarak zaten buradaki atların içerisindeki en kaliteli at. Zaten formundan dolayı değil, daha çok Pedigree'nin kalitesinden dolayı kuponlarımıza yazmamız gereken ikinci at olacak. 3 numaralı Saadet Sultan artık ne zaman kazanır diye bekliyoruz. Herhalde yazmaktan bıkan arkadaşlar vardır. Muhtemelen sadece Saadet Sultan'dan yatan bir sürü kuponlar vardır. Ama el mecbur yarın için 3 numarayı da kuponlarımıza ekleyeceğiz. Son numara olarak da arkadaşlar 5 numaralı Regina Luna'yı yazdığımız zaman bu koşunun da içinden çıkarız diye düşünüyorum. Henüz abone değilseniz kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki yarış analizi videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.